Herkese merhaba. Bir kez daha kanalıma hoş geldiniz. Bugün seninle göz kaslarını güçlendirerek daha net görmene yardımcı olacak bir çalışma yapacağız. Hazırsan başlayalım. Gözlerimiz en önemli organlarımızdan biri. Bir an için gözlerimizi kapattığımızda ne kadar kıymetli olduklarının farkını daha iyi anlıyoruz. Peki sana bir ömür boyu hizmet eden gözlerine gereken özeni gösteriyor musun? Bu çalışmada öğreneceğin pratikleri sabah ve akşam olmak üzere günde 2 kez uygulayarak hayatına geçirirsen daha güçlü bir görme alanına sahip olabilir ve eğer numaralı gözlük kullanıyorsan numaranı aşağı çekebilirsin. Şimdi bir duvarı ortalayarak 3-4 metre uzaklıkta ayakta dur. 1. Bedenin ve başın sabit şekilde dursun. Gözlerinle karşıdaki duvarın göz hizanda önce sağına sonra en soluna bakarak bu hareketi 10 kez tekrarla. Bitince gözlerini birkaç kez kırpıştır. Sağa, sola, sağa, sola, sağa, sola, sağa, sola, sağa, sola, sağ, sola, sağ, sola, sağ, sola, sağ, sola, sağ, sola. Birkaç kez kırpıştır. 2. Sonra önündeki duvarın göz hizasındaki bakabildiğin en yukarısına ve en aşağısına başını ve bedenini hiç oynatmadan 10 kez bak. Bitince gözlerini yine birkaç kez kırpıştır. Yukarı, aşağı, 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 yukarı, aşağı. Gözlerini birkaç kez kırpıştır.
3. Şimdi karşındaki duvara gözlerinle kelebek çizeceksin. Sağ üst köşeden sol alt köşeye, sol üst köşeden sağ alt köşeye yine 10 kez bak. Bitince yine gözlerini birkaç kez kırpıştır. Sağ üst köşeden sol alt köşeye, sol üst köşeden sağ alt köşeye, sağ üst köşeden sol alt köşeye, sol üst köşeden sağ alt köşeye, sağ üst köşeden sol alt köşeye, sol üst köşeden sağ alt köşeye, sağ üst köşeden sol alt köşeye, sol üst köşeden sağ alt köşeye, sağ üst köşeden sol alt köşeye, sol üst köşeden sağ alt köşeye, sağ üst köşeden sol alt köşeye, sol üst köşeden sağ alt köşeye, sağ üst köşeden sol alt köşeye, sol üst köşeden sağ alt köşeye, sağ üst köşeden sol alt köşeye, sol üst köşeden sağ alt köşeye, sağ üst köşeden sol alt köşeye, sol üst köşeden sağ alt köşeye, sağ üst köşeden sol alt köşeye, sol üst köşeden sağ alt köşeye, sağ üst köşeden sol alt köşeye, sol üst köşeden sağ alt köşeye. Şimdi gözlerini birkaç kez kırpıştır. 4. Sıra geldi gözlerinle sonsuzluk işareti çizmeye. Önce sağdan sola 10 kez, sonra soldan sağa 10 kez. Sonsuzluk işareti çiz. Bitince yine gözlerini birkaç kez kırpıştır. Sağdan başlayalım. 1 2 3 4 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gözlerimizi birkaç kez kırpıştırıp sol tarafa geçelim. Sol taraftan sonsuzluk işareti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gözlerinizi birkaç kez kırpıştırın. 5. Şimdi de gözlerinle duvara tam bir çember çiz. Önce sağdan sola 10 kez çember çiz. Sonra soldan sağa 10 kez çember çiz. Bitince yine gözlerini birkaç kez kırpıştır. Sağdan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi sol tarafa geçelim. Soldan sağa 10 kez çember çizelim. Gözlerinizi kırpıştırıp sol tarafa geçelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yine gözlerinizi birkaç kez kırpıştırın. 6. Son pratik için sağ kolunu avucun yukarı gelecek şekilde öne doğru yere paralel olarak uzat. Sadece işaret parmağın açık, diğer parmakların kapalı olsun. Sonra parmağının ucuna bakarak parmağını burnuna doğru yaklaştır ve burnunun ucuna dokun.
Şimdi kolunu tekrar aç uzat ve tekrar burnuna dokun. Bu hareketi de 10 kez yap. Başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Böylece pratikleri tamamladın. Şimdi bir koltuğa otur. İki avucunu birbirine sürterek avucundaki enerji akışını gözlerine geçirmek üzere ellerinle gözlerini kapat. 5 dakika bu şekilde kal. Bu esnada gözlerine teşekkür et. Sonra yavaşça arkana yaslan. Rahat bir şekilde koltuğa yerleş. Sevgili gözlerim, bana bugüne kadar hizmet ettiğiniz için teşekkür ederim. Bu çalışmayı loş bir ortamda parmağınızı görebileceğiniz şekilde haftada 5 gün pratik edebilirsiniz. Göz rahatsızlığınız varsa bunun ilerlemesini önleyecek. Göz kuruluğu, göz tansiyonu gibi rahatsızlıklarınız varsa bunların geçmesine veya en azından etkilerinin azalmasını sağlayacak. Özellikle göz sorunu yaşayanlar veya yaşamak istemeyenler için ideal bir egzersiz. Benimle birlikte bu egzersizi yaptığınız için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bildirim zilini açıp beğenip yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.